Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Erkeklerin en büyük korkusu. Erkeklerin yüzde doksan sekizi penis boylarının kısa olduğunu düşünüyor. Yine yüzde doksan sekizi büyütmek için çareler arıyor. Hayalini kuruyorlar ve operasyonlarda arıyorlar çareleri. Uzmanlar da ki üroloji doktorları bunlar, bu risklere rağmen uyarıyorlar. Penis boyunuz normal, abartmaya gerek yok diyorlar ama buna rağmen ameliyat olmaya karar veriyorlar. Uluslararası bir cerrahi merkezinden bir üroloji doktoru ereksiyon halindeyken beş santimetre olan bir penisi ilk kez kendi denediği bir cerrahi yöntemle uzatmış Doktor Mihail. Ve dünyada penis büyütme ameliyatını gündeme getiren de ilk kişi. Erkeklerin penis boyu konusunda hassas olduğunu hepimiz biliyoruz. Bilmiyorsanız da bilin. Ve Türk erkekleri de bu konuda çok hassas. En çok sordukları ürolojiye, cinsel tıp uzmanlarına, cinsel terapistlere boy oluyor. Korkulu rüyaları. Ve çoğu da nasıl olduğunu, ölçümünü bilmeden de komplekse kapılıyor. Büyütme ameliyatları ile ilgileniyor, kalınlaştırma ameliyatları ile ilgileniyor. Aslında herhangi bir sağlık sorunu yok. Eşiyle ilgili partner sorunu da yok. Ya da hiçbir cinsel aktiviteye başlamadan daha henüz penis ameliyatlarına, estetik ameliyatlar amacıyla rağbet gören bir kısımda var. Binlerce erkek doktorların kapısını aşındırıyor. Ameliyata çok da hekimler her gelene ameliyat etmiyorlar. Çünkü çoğu normal boyutlara sahip. Çoğunu ikna edip geri gönderiyorlar. Ama ısrar edip de ameliyat olanların sayısı da aslında hiç de az değil. Türkiye'de de penis büyütme ameliyatlarına artık erkekler çoğunlukla başvuruyorlar. İsteklere bu noktada kolay ulaşıyorlar. Türkiye'nin ilk üroloji, androloji hastanelerinde çalışan bir doktor bey, Profesör Doktor Halim Bey, penis ameliyatları konusunda aslında uyarıyor. Diyor ki hiçbir sağlık sorunu yok, cinsel problemi yok ama normal boyuta oluşma, ölçüye sahip olduğunu düşünmeyen birçok erkek penis büyütmek için bize başvuruyor ve bu konuda da büyük artış var. Ya da kalınlığından memnun olmadığı için şikayet edip bize başvuranların sayısı da giderek artıyor diyor. Erkekler bu takıntılarını artık reele etmeye başladılar. Diyorlar ki kadınlar memelerini büyütüyor, vajinalarını estetik yapıyor. Biz de penisimizi büyütelim. Formal fonksiyonu gösteren bir penisi çok da büyütmeye gerek yok. Bir araştırmadan bahsedeceğim. Avrupa Cinsel Fonksiyon Birliği'nin araştırmasına göre normal halde beş santim, ereksiyon halinde on bir santim ve yirmi santim arasını normal ölçüler kabul ediyor. Zaten dünya ortalamasını söylemiştim. Türkiye ortalamasında yani on dört santim. on bir santim üstündeki boyutlara sahip olan erkekler normal boyutta olmasına rağmen işte porno filmden daha küçük, ne kadar büyük olursa o kadar iyi, işte arkadaşımınkinden daha büyük olsun istiyorum gibi yoğun taleplerle geliyorlar. Çoğunun aslında normal penis boyutundan haberi yok deniliyor. Normal penis boyutu Türkiye için on üç nokta altı santim. Normal demeyelim de ortalama. Normal değerler ise on ile on altı santim arası kabul ediliyor. Ölç. Bakın Erekte haldeyken kasık kemiğinden penis ucuna kadar eğer on ile on altı santim arasındaysanız o noktada penisinizin boyutunun normal olduğunu lütfen kabullenin ve ikna olun. Ameliyata gitmeden önce bunu düşünün derim. Çünkü gittiğiniz zaman da zaten çoğu zaman ürologlar sizi geri gönderecekler. Gelelim ameliyatla ilgili konuşmaya. İncelik noktasına geldiklerinde yağ enjeksiyonu, hyaluronik asit enjeksiyonu penisin kenarlarına yapılıyor. Hani o bir miktar daha az komplikasyon riski içeriyor. Yani kalınlaştırma ameliyatları, uzatma ameliyatlarına göre bir miktar daha masum. Ama büyütme ameliyatları komplikasyon içeren yüksek riskli, hassas bir ameliyat. Ameliyat süresi uzun, çok iyi cerrahlar tarafından çok iyi koşullarda yapılması gerekiyor. Ameliyattan sonra bir buçuk iki ay cinsel ilişki yasaklanıyor. Ameliyat üç ile on saat arası sürüyor. Ve penis büyütme ameliyatlarından sonra da işte o penisin asıcı bağı kesildiği için bazen cinsel fonksiyonlarda azalma olabiliyor. Ya da penis sağa ya da sola deviye olabiliyor. Cinsellik sırasında da sağa ya da sola kayabiliyor. Penis kırılma riskiyle karşı karşıya kalabiliyor ve çok yüksek maliyetli ameliyatlar. Ondan dolayı da bu ameliyata karar vermeden önce iyi düşünün, öyle karar verin. Belki de fazla bir kilonuz var. Sadece size onun için kısa geliyor penisiniz. Kemik yapısının üzerindeki yağ tabakasından dolayı penisiniz normalden üç santim kısa görünüyor olabilir. O kiloyu verdiğiniz zaman kasık kemiğinden ölçüm yapıldığında o noktada aslında belki de doğa normal boyutlarda bir penis boyuna sahip olabilirsiniz. Bu hayalinizden, erkekliğin güç göstergesi gibi gördüğünüz penis boyu takıntısından aslında uzaklaşmanız cinsel sağlığınız ve fonksiyonlarınız için de iyi olur. Çünkü penis odaklı bir cinsel yaşam ileride cinsel fonksiyon bozukluğuna neden olabilir. İlerleyen yaşlarda ereksiyon sorunları kaçınılmaz. Her erkeğin kapısını çalacak, sertleşme sorunları kaçınılmaz. Ereksiyona ulaşma süresi yaşlandıkça uzayacak. Ereksiyonu devam ettirme yaşlandıkça zorlaşacak. Penis odaklı bir cinsel yaşam sizi mutsuzluğa iter. Ama alternatif seks metotlarının olduğu cinsel yaşam sizi mutsuz etmez. Parmağınız olur, vibratör olur, seks oyuncakları olur, oral seks olur. Bu çift partner arası ilişkilerinde hangisini tercih ederseniz ya da hangilerini de değişik kullanmak isterseniz bu size kalmış. Ama penise çok anlam yüklerseniz boyu, kalınlığı gibi ilerleyen yaşlarınızda cinsel yaşamınız olumsuz etkilenir. Şimdi bu ameliyatlarla bir de ne kadar uzama sağlanabiliyor? Yani o kadar riski alıp ne kadar uzunluk elde edecekseniz en fazla dört santim uzatılabiliyor. Ama buna rağmen erkekler normal ölçüde olmasına rağmen büyütmek isteyenler çok ve çok sık sorunla da karşılaşabiliyorlar. yüzde seksen ile doksanı Normal penis boyutuna sahip. Ama bunlar psikolojik olarak buna takıntılı insanlar ve birçok doktor da psikolojik sorunu olan kişileri çok da ameliyata almak istemiyorlar. Gerçekten kısalık varsa o noktada alıyorlar. Çünkü riskli ameliyatlar kapsamında anestezinin komplikasyonu var, kanama riski var, yara komplikasyonu var, sinir hasarı olabilir, buna bağlı his kaybı yaşayabilir ve sadece dört santim uzatılabiliyor. Yine bu noktada sevgili beyler iyi düşünün, doğru karar verin. Bu alanda çalışan hekimlere başvurarak işte penisi leğen kemiğine bağlayan o asıcı bağları kesilerek penisin daha uzun görünmesi sağlanabiliyor. Bu şekilde o süngerimsi doku daha çok kanla dolup dışarıya doğru çekiliyor. Ameliyat sonrası da iyi bir yapılmış ameliyatta aslında bir fonksiyon kaybı olmuyor. Özgüvenleri artıyor, cinsel fonksiyonları, libidoları artıyor. Gerçekten de güzel faydalı etkileri var. Ama dediğim gibi on santimin altındaysa erekte halde cinsel eylem sırasında size zorluk çıkartıyorsa o noktada penis büyütme cerrahilerini düşünebilirsiniz. Normal boyutta sahip olan kimselerin ameliyat olmasını kadınlar açısından çok doğru bulmuyoruz. Hekimler olarak da böyle buluyoruz. Problem aslında penisinizde değil, burada. Yani kafanızda o penise bağladığınız algılarınızı değiştirmeniz gerekiyor. Cinsellik penis boyundan ibaret değil çünkü. Sorun penisinizde değil, beyninizde. Bu cerrahili olan hastaların çalışmalarına bak bakıldığında da yani ameliyat olanların yüzde ellisi aslında çok da memnun kalmıyor. Çünkü problem peniste değil, beyinde olduğu için ameliyat ne kadar başarılı olursa olsun erkek memnun kalmıyor. Çünkü bunların geçmişteki bu takıntılı, obsesif ya da taciz, travma, başka e, mitler nedeniyle bu zihinsel, psikolojik sorundan dolayı memnun kalmıyorlar. Çoğu da sonrasında yüzde otuz kadarı da işte bu psikolojik tedavilere başlıyorlar. Kalınlaştırmada penis derisinin altına yağ enjeksiyonu, kişinin kendi yağından alınan enjeksiyon yapılıyor ya da hyaluronik asit yapıyor. Yani penisin organına herhangi bir zarar yok. Uzatmada ise penisin asıcı bağı kesiliyor, sarkıtılıyor. E, cinsel temasta yalnız bazı kişiler e, zarar verebiliyorlar. Onun için ameliyat sonrası bir buçuk iki ay kadar e, cinsel ilişki yasaklanıyor. Böyle bir ameliyata karar verirseniz alanındaki uzmanları bulun. Çünkü bu ameliyatlar riskli ameliyatlar, enfeksiyon kaparsa, kan dolaşımı bozulursa gibi gibi bir sürü sorun var. Penisler kesilebilir, ampute edilebilir ve ne yazık ki cinsel hayatınız istediğiniz derken, kaş yapalım derken göz kaybına neden olabilirsiniz sevgili beyler. Penis boyuyla ilgili, ameliyatları ile ilgili, kalınlaşma ile ilgili detaylı anlattığım bir videonun daha sonuna geldim. Eğer penisiniz on ile on altı santim arasındaysa erekte halde, cinsel hayatınızda bir problem yaratmıyorsa bu arzunuzu, büyütme, kalınlaştırma arzunuzu çok da reele dökmenize gerek yok. Sevişmenin hazına, dokunmanın, doyumun, duygusal temasın hazına odaklanmanız sizin için çok daha güzel olur. Görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir cinsel yaşam diliyorum.